Ama şimdi herkes külahını önüne koyup düşünmesi lazım. Bu kadar nüfusa sahip olan yeryüzü Müslümanları Avrupa'nın ortasında dört senedir cereyan eden katliamı durduramamıştır. Bunun bir tek sebebi vardır. Alemi İslam dediğimiz ismen var olduğu halde cismen olmayan bir alem. Adı var, kendisi yok. İslam alemi diyorsunuz, tamam adı var, ismi var. Fakat kendisi yok. Olsaydı sesi duyulurdu. Olsaydı güçlü olurdu. Olsaydı dünyada caydırıcılığı olurdu. Olsaydı bir kıymeti olurdu. Olsaydı bir manası olurdu. Adı var, kendisi yok. İslam alemi. Herkes söylüyor. Ama hakikatte, tatbikatta, hadiselerin cereyanı içinde alemi İslam diye bir varlık yok, bir hüküm yok, bir korku yok, bir endişe yok, bir saygınlık yok, bir endişelenecek mesele yok. Adı var, kendisi yok. Demek ki kuvvetli değil. İslam aleminin, İslam milletlerinin, Müslüman toplumların evvela kuvvetli olması lazım. Kuvvetli olması lazım. Kuvvetli olmak için evvela birleşmeleri lazım. Birleşmediği, anlaşmadığı, uzlaşmadığı, bütünleşmediği müddetçe alemi İslam'ın kuvvetlenmesi mümkün değil. Kuvvetlenmedikçe Avrupa'yla, Amerika'yla, Hristiyan dünyayla başa çıkması mümkün değil. Çünkü Avrupalıların tek kelimeyle Hristiyan dünyasının anladığı bir tek şey var, kuvvet. Kuvvetli olmak zorundasınız. Çünkü Hristiyanlar, çünkü Avrupalılar daima güçlüden yana olmuşlardır. Güç kimdeyse, kuvvet kimdeyse daima onu haklı görmüşlerdir. Haklı haksız ayrımında kim haklı kim haksız diye Avrupalıya sorduğunuz zaman Avrupalı'nın verdiği cevap şu: kim kuvvetliyse o haklıdır.
Yani haklı haksız meselesinde, haklı haksız konusunda Avrupalı'nın ittifak ettiği bir tek cevap var. Kim güçlüyse haklı olan odur. Daima güçlüden yana olmuşlar, kuvvetten yana olmuşlar. Hep böyle gelmiş ve böyle gideceğe de benzemektedir. Müslümanların, yeryüzü Müslümanların bu kuvveti elde etmeleri lazım. Onun için geçen dersimizde ve e'iddu lehum mesteta'tum min kuvve. Bakın Kur'an-ı Kerim'de kuvvet kelimesi geçiyor. Kuvvet kelimesi. Ve e'iddu, hazırlayınız. Tam Türkçe karşılığı. Hazırlayınız. Lehum, düşmanlarınıza karşı. Mestetatum, gücünüzün yettiği noktaya kadar. Ne kadar gücünüz, ne kadar mesainiz, ne kadar enerjiniz, ne kadar vaktiniz, ne kadar saatiniz varsa tamamını harcayıncaya kadar. Bu ayet-i kerimeye göre Hristiyanlar sekiz saat çalışıyorsa, vallahi bu ayet-i kerimeye göre bizim on sekiz saat çalışmamız lazım. Mestetatum kelimesi. Canınız çıkıncaya kadar demektir. Ayakta duramayacak hale gelinceye kadar çalışın demektir. Mestetatum. Hristiyanlar sekiz saat çalışıyorlarsa senin on sekiz saat çalışman lazım onlara karşı kuvvet hazırlamak için. Bunu ben söylemiyorum. Allahu Teala söylüyor. Ve a'iddu lehum mesteta'tum min kuvve. Kuvvet kelimesi işte bütün dehşetiyle ortada. Cenab-ı Hak bilmiyor mu Avrupalı'yı? Cenab-ı Hak bilmiyor mu Sırpları? Bilmiyor mu kafir, katil, kalleş, şerefsiz, namussuz Avrupalıları bilmiyor mu Allah? Bildiği içindir ki onların anlayacağı lisan kuvvettir. Kuvvet hazırlayın, kuvvet hazırlayın, kuvvet hazırlayın diye Kur'an-ı Kerim feryat ediyor.
وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ كُوَّةٍ. Avrupalılara karşı kuvvet hazırlayın. Amerika'ya karşı kuvvet hazırlayın. Gayrimüslimlere karşı kuvvet hazırlayın. Düşmanlarınıza karşı kuvvet hazırlayın. Kuvvet, kuvvet, kuvvet diyor Kur'an-ı Kerim. Hani kuvvet? Hani güç? Hani güçlü olmak? Gücünüz nerede? İşte burada iki mühim mesele çıkıyor. Birisi siyasi manada Müslümanların güçlenmesi, ikincisi de iktisadi manada Müslümanların güçlenmesi lazım. İktisadi yani ekonomik anlamda. Düşünün, geçen cuma anlattım. Yeryüzünün en mühim temel maddelerinden birisi olan petrol. Avrupa'daki, Amerika'daki, Japonya'daki sanayinin, endüstrinin, fabrikaların adeta kanı, canı durumunda olan petrolün yüzde seksenini, yüz litre petrolün seksen litresini Cenab-ı Hak üzerinde Müslümanların yaşadığı topraklara nasip etmiş. Resmi rakamlara göre söyledim. yüz litrenin seksen litresi üzerinde Müslümanların yaşadığı topraklarda tecelli ediyor petrol. Niye bugün dünya Müslümanları bu kadar kuvvetli bir şeye, bu kadar kuvvetli bir silaha, bu kadar bir stratejik silah, ekonomik silah, siyasi bir silaha sahip oldukları halde niçin bir araya gelip de ey zalim Avrupalılar, Bosna'da katliam durmazsa, Bosna'da katliamı durdurmazsanız petrolü kesiyoruz, size bir damla petrol vermeyeceğiz diyemediler, söyleyemediler, yapamadılar. Bunun hesabını Cenab-ı Hak soracak Müslümanlardan. Petrol gibi bu kadar müthiş, bu kadar mühlik, bu kadar dehşetli bir maddeyi, bu kadar mühim bir silahı Allahu Teala Müslümanlara nasip edecek. Sen o silahı kullanıp Bosna katliamını iki saate durduramayacaksın.
Bunun sebebi Müslüman milletlerin siyasi manada, siyasi platformda bir araya gelememiş olmaları, birleşmiş milletlerin içinde varlıklarını, birliklerini gösteremeyip parça parça, her biri ayrı telden, ayrı havadan, ayrı kafadan ses çıkarmalarının neticesinde hiçbir hükümleri, hiçbir kuvvetleri ortaya çıkmamaktadır. İkincisi, ekonomik dediğimiz, yani iktisadi.